Marmaray'da yaşanan tartışmada yanında çocukları bulunan bir kişi yumruklu saldırıya uğramıştı. Hatırlayacaksınız, haberlerinde verdik. Yumruk yiyen adamla tartışma yaşayan genç kızın ifadesi de ortaya çıktı. Gelişmeleri ve ayrıntıları A Haber İstihbarat Şefi Ramazan Almaçayır anlatacak. Ramazan Almaçayır stüdyomuzda, hoş geldin.
İyi yayınlar Can Okanar. Şimdi öncelikle şunu belirterek başlayalım. Yanında iki tane küçük evladı olan bir babaya her ne gerekçe olursa olsun fiziki bir saldırı, çocuklarının gözü önünde kendisini küçük düşürecek böylesine bir saldırı hiçbir şekilde kabul edilemez.
Evet.
Bir kusuru varsa bile, bir yanlış bir durumu varsa bile çocuklarının olmadığı bir noktada bu konu konuşulur, tartışılır vesaire. Ama çocuklarının yanında hiçbir babanın bu şekilde küçük duruma düşürecek şekilde bir saldırıya uğramasının tasvip edilmediğini belirtelim. Zaten o yüzden de tüm kamuoyunda bu şekilde büyük tepkiler oluştu. Tabii haberci olarak bu konunun bir de diğer tarafı var. Bir kızla olan tartışmadan dolayı böyle bir saldırı yapıldığı iddiaları vardı. Bu trende Marmaray'daki peki karşı tarafın ifadesine onunla ilgili biraz bilgi vermeye çalışalım. Şimdi aslında buradaki ilk görüntülerde Marmaray'da yolculuk yapan ve burnundan yaralanan babayla tartışmaya girdiği belirtilen genç kız burada yanında bir başka hanımefendiyle birlikte dışarı çıktığı görülüyor. Buradaki görüntüde ifadesini biraz sonra aktaracağız. O hanımefendi içeride kendisine yardım eden hanımefendi Pendik tren istasyonunda indiklerini belirtiyor. O sıradan itibaren de kendisiyle ilgilendiğini ve ailesini arayarak ailesi gelene kadar kendisine eşlik ettiğini belirtiyor. ZA isimli o genç kız. Burada peki ifadesinde neler söylemiş onu da belirtelim. Burnu kırılan babayı kastederek şahıs trene binerken çekil buradan, neden burada duruyorsun, geçemiyorum dedi. Ben kendisine abi özür dilerim, tren zaten sıkışık, çekilebildiğim kadar çekildim dedim. Yakın mesafeme gelerek konuşmaya devam etti diyor. Burada başörtüsünü kastederek sizden her yerde var, sürekli ayak altındasınız dedi şeklinde bir ifadesi var. Trenden indiğimde ağlıyordum. Bana yardımcı olan kişi telefonumdan ailemi arayıp çağırdı diyor. O görüntüye gelirsek o ailesini arayıp çağıran hanımefendinin de bir akademisyen olduğu belirtiliyor, kendisine yardım eden kişinin. Burada da o tartışma konusundaki diğer şahısla ilgili iki kişi de emniyet ekipleri tarafından işlem yapılmıştı şüphelilerle ilgili olarak. Buradaki konuda şunu belirtiyor. Tartışma sırasında tartışma büyüdükten sonra yumruk atan şüpheliyle kişiyle ilgili olarak onu kastederek neden kıza bağırıyorsun, işte yaptığın oldu mu, neden üzdün şeklinde, senin evlatların varsa o da bir anne babanın evladı şeklinde tartışma devam ederken yumruk yiyen baba ile ilgili olarak sen ne karışıyorsun şeklinde cevap verdi diyor. Bunun üzerine de Diğer daha sonra hakkında işlem yapılan şüphelinin yumruk vurduğunu belirtiyor. Tabii bu sırada kendisinin içeride trende Marmaray'da ağlamaya devam ettiğini, en son safhada da biraz önce görüntülerde gösterdiğimiz hanımefendinin kendisini eşlik ederek dışarıya tren istasyonunda eşlik ettiğini, ZA'nın genç kızın telefonundan anne babasını arayarak gelene kadar beklediklerini söyledi. İşte bu görüntüde. Yani şunun altını çizmek gerekiyor Can Okanar. Tabii sosyal medyada tüm Türkiye'nin gündemine oturan bir konuydu.
Evet.
Yumruk yiyen baba herkesin gerçekten de yüreğini dağlayan bir görüntü ortaya çıkmıştı. Ancak bu konunun nasıl, nereden nereye geldiğiyle ilgili de hep bazı görüntülerin başından ya da sonundan izleme imkanı bulduğu için gerek sosyal medya takipçileri gerekse haber televizyondaki izleyicilerimiz, bir de karşı taraf ne diyordu? İşte ifadesi alındı. Genç kızın da ifadesinde karşı taraftan yumruk yiyen babadan şikayetçi olduğunu söylüyor. Benim olayla ilgili tanıklığım budur diyor. Kendisine hakaret babında cümleler sarf ettiğini belirtiyor. Şimdi
Ha, ayrıca bir de küfür falan var herhalde.
yani sinkaflı bir küfürle ilgili bir şeyden bahsetmiyor ifadesinde. Aşağılayıcı cümleler, giyimiyle ilgili aşağılayıcı cümleler kullandığını iddia ediyor. Tabii şunu belirtelim. Herkesin giyim kuşamı ile ilgili olarak kimsenin birbirine bir eleştiri hakkı yok. Yani insanlar kendi giyim kuşamı ile ilgili istedikleri tasarrufu uygulayabiliyorlar. Buradaki ZA'nın, genç kızın söylemiş olduğu ifade başörtüsünü kastederek her yerdesiniz, ayak altındasınız şeklinde hakaretlerde bulunduğunu belirtiyor ifadesinde. Tabii yumruk yiyen baba da bu ifadeyle ilgili suçlamaları kabul etmedi. Bunu da belirtelim. Tabii aslında olay çok farklı bir yerlere geldi. Çünkü hakaret edildiğini söyleyen bir genç kız var Marmaray'da. Akabinde yanında çocukları varken yumruklu saldırıya uğrayan bir baba var. İşte genç kıza korumak için müdahale ettiklerini söyleyen iki şüpheli var. Aslında karma karışık bir noktaya geldi olay. Ancak biz de habercilik gereği hem genç kızın ifadesiyle ilgili neler söyledi onu paylaşmaya çalıştık. Şüphelilerin de ifadesi zaten emniyetteki ifadeler ortaya çıkmıştı. Kıza yardım etmek istediklerini söylemişlerdi. Ancak yayının başında da söyledik. Bütün bu savunmalar ya da ifade işlemleri bir babanın iki çocuğunun yanında bu şekilde darp edilmesine hiçbir şekilde örtbas edecek bir durum değil maalesef. Çünkü iki tane yavrusu var. Çocukların da o noktadaki ağlamaları, çırpınışları var. Tabii ki bu iddialar Doğruluğu ya da karşı tarafın bunları kabul etmemesiyle ilgili olarak mahkeme sürecine bu iş evrilirse, çünkü genç kız şikayetçi olduğunu söylüyor, savcılık tarafından bir dosya açılması durumunda daha da detaylar ortaya çıkacak. Ancak keşke böyle bir olay yaşanmasaydı. O iki çocuk babalarının gözü önünde böyle bir görüntüyü sahne olmasaydı. Çünkü yaşları ilerledikçe belki de bunu unutamayacakları bir travma da yaşamış olabilirler.
Tabii ki.
Tüm kamuoyu günlerdir bu konuyu tartışıyordu. Tabii ki bununla ilgili <clears throat> mahkeme sürecinde, savcılık süreci, yargılama sürecinde de artık kararı yargı makamları verecek. Keşke aslında hiç böyle bir olay yaşanmasaydı Can Okanar.
Evet. Aslında tabii bu olayla ilgili soruşturma üç yönlü olarak gidecek diye tahmin ediyorum. Bir, o babanın yumruklu saldırıya uğraması.
Evet.
Bir. İki, bu genç kızın aşağılanması, aşağılayıcı sözler, hakaretlere uğraması. İki. Üçüncüsü de o bir cümle var ya hani her yerdesiniz siz, başörtümü kastederek söyledi diyor.
Bu, evet.
O ayrımcılık vesaire falan filan, o başka bir mevzu. Yani muhtemelen oradan da yürüyecek. Üç ayaklı bir soruşturma devam ediyor diye tahmin ediyorum. Bilmem, sen daha iyisini biliyorsun.
Estağfurullah. Tabii bunun genç kızın ifadesi olduğunu, iddiaları olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Karşı tarafta yumruk yiyen o baba da bu suçlamaları kabul etmiyor. Ancak buradaki sizin bahsetmiş olduğunuz üç ayaklı soruşturmada tabii ki görgü tanıkları ifade işlemlerinde genç kızın ya da babanın ya da o babaya yumruklu saldırı yapan kişilerin ifadelerinin teyit edip etmeyeceği de önemli. Çünkü görgü tanıkları bu soruşturmaya dahil olup ifade vermeye geldiklerinde de kimin oradaki olayı tam anlamıyla gerçek çıplaklığıyla anlattığını, anlatıp anlatmadığı da ortaya çıkacaktır diyorum. Gerçekten de çok farklı iki kişi arasındaki bir sözlü münakaşanın darba dönen, fiziki saldırıya dönen ve dört karşılıklı şikayetçi olan bir duruma evrilmiş durumda.
Evet.
Bakalım süreç ne olacak? Tabii tekrar edelim Can Okanar. Hiç bu olay yaşanmasaydı keşke. Ne o çocuklar bu görüntüye maruz kalsalardı, ne baba o yumruğu yeseydi, ne de genç kız bu şekilde mağdur edildiğini belirttiği ifadeyi vermek zorunda kalmış olsaydı.
Keşke.
Bakalım yargı sürecinde neler yaşanacak, biz de takip ediyor olacağız.
Ramazan Almaçayır, teşekkür ediyoruz ve ajansa devam ediyoruz.